Güzel bir gün böyle. Bakalım saat kaç olmuş? Saat 7:30 olmuş. Tamamdır, gideyim çalışayım birazcık. Oo, nüm nüm nüm, bayağı da yemeğim varmış benim. Arabam bile varmış hatta. Güzel güzel güzel. Neyse gideyim tarlamda çalışayım bari. Sabah olmuş zaten. Şöyle hemencik çıkalım tarlamıza. Umarım ekmişimdir dün akşam. Çok yorgunum, bir anda eve geldim ve ekmişim mi? Yok. Ekmemiş ya. Ekmişim de büyümemişler. Öyle diyeyim. Tarlam biraz kötüymüş. Verimsiz çıktı bugün. Neyse önemli değil ya. Bir daha ekeriz bunları toplayıp. Bakalım kaç tane gelecek kalacak bize. Şöyle hemencik toplayalım bunları. Ondan sonra gideceğim, birazcık alışveriş yapacağım. Tamam, 60 tane var. Ekelim bakalım kaç tane kalacak bize. Hop hop, tamam ektik. Tamam. Burayı da ekelim. Zaten varmış bayağı bir avucumuz bizim sandıkta. Kalması da önemli değil de kalır büyük ihtimalle ya. Hiç mi büyümedi ya bunlar? Dur bakalım. Hop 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 hop. Tamam, 5 tane kalmış. İdare eder, neyse sıkıntı yok. Ha? Büyücü amca sen ne yapıyorsun burada? Oo, bir makine yapmışsın. Ne ne büyücü amca?
İyiyim fakir, sen nasılsın?
Ben neyim büyücü amca, ne yapıyorsun sen burada bakayım? Pac-Man portalı mı? Ne ki bu?
Bu Pac-Man oyununu biliyor musun?
Evet biliyorum, oynuyorum bilgisayarımda.
Evet, işte bu portal oraya girmeni sağlıyor. Direkt oyunun içine giriyorsun.
Ne, ciddi misin sen? Oyun içine mi giriyorum? Bu kabloda neyin nesi? Oo, burada güzel bir mekanizma yapmışsın. Burada ne yapıyorsun? Bilgisayar ne iş?
Bilgisayarda kodları yazıyorum. Ondan sonra sen içeri girince koda basarım ve çalışır. Bu kadar basit.
Anladım. Peki ben yapabilir miyim? Beni yani gönderebilir misin oraya?
Neden olmasın, ama bana birazcık özel eşya vermen lazım. Değeri olması lazım bu alışverişin.
Tamam o zaman ben bir sandığıma bakıp geleyim. Umarım doğrudur vallahi, giderim oraya. Çok güzel oyunumu oynarım. Şunu koyayım. Ne versem ne versem ne versem bir düşüneyim bakayım. Şu pasta elması versem bakayım. Kabul edecek mi? Hey hey amca, bu elması versem kabul eder misin?
Hayır, olmaz. Daha iyi bir şey getir.
İyi tamam, başka bir şey bulayım o zaman. Allah Allah, ne ister ki bu adam be? Bakalım bunu yere koyalım. 12 tane zümrüt değil de 3 tane zümrüt dersem 12 tanesi çok fazla olur. Kesin bu sefer kabul edecek mi, olur mu amca?
Hayır, bu da olmaz. Daha başka bir şey getir.
Ya beş gözü sen be. Daha bu son teklifim ne getirsem iyi düşüneyim, iyi karar vereyim. Bunlardan kesin kabul eder. Bakayım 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 bakayım. 16 tane lanetli elmastan versem.
Hey, lanetli bunlar, al götür başka.
Ya canım sinirlendiriyorsun beni valla. Hop şöyle ne versem tamam ya, başka çarem kalmadı. Bu kılıcı vereceğim. Bu kılıç dünyanın en güçlü kılıçlarından birisi, bu olur mu?
Hah, işte o olur evlat, aferin, ver bakayım onu.
Aa, pahalı mı geldi acaba? Bunu vermesem mi? Bunu vermesem ne olacak?
Ölürsün.
O zaman veriyorum, Senin olsun.
Tamamdır, hemen gir içeri. Işınlayacağım seni.
Tamamdır, hadi girelim bakalım. Şöyle hemencik girelim. Söyle bana tamam mı başlamadan önce?
Sen hazır olduğun zaman söyle.
İyi tamam, ben hazırım, hadi başla bakalım.
Tam kodlamaları yazıyorum şöyle. Yazalım yazalım yazalım. Hazırız. Basayım mı?
Tamam basalım, 3'ten geriye say.
Tamamdır. 3, 2, 1.
Allah oluyor galiba. Allah galiba girdim Pac-Man oyunun içine. Evet girmişim, kesinlikle girdim. Oo, her yeri toplamam lazım. Aha yukarıda gözüküyorum işte ben de. Oo bayağı iyiymiş bu oyunu, sevdim ben. Oo dedikleri gibi doğruymuş. Allah Pac-Man oldum ben şimdi. Gelin de hepinizi bir güzel yiyeyim böyle nım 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 yapayım size hepinizi. Allah bitiyor galiba şimdi. Bitti vallahi, kaçmam lazım şimdi. Kaçacağım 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 kaçacağım. Bitireceğim bu oyunu, göreceksiniz. Aa burada bir meyve var. Hop yiyeyim bunu. Bunu bitirmeden dünyama geri dönemeyeceğim galiba. O yüzden hızlıca bitirmem lazım. Tamam şunları alsam şöyle hızlıca. Aa bakın geçitten geçtim. Ta öbür taraftan buraya ışınlandı. Yukarıda da gözüküyor. Bakın nerede kaldınız, nerede ne var. Aa, şimdi kimse beni yiyemez. Gönül rahatlığıyla bunları yiyebilirim. Hepsini yedikten sonra galiba bitireceğim oyunu. Şöyle hemen yiyelim bakalım bunları. Yam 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 yam. Bayağı da açmışım ben valla. Hey merhaba, görüşürüz. Bu taraftan gideyim ben en iyisi, yoksa öleceğim. Peki bu ne yapıyor? Aa kırabiliyorum. Aa evet kırdım, duvarları kırabiliyorum. Bir dakika. Kırayım o zaman duvarları, belki arkalarında bir şeyler vardır. Şöyle şu muzu da yiyeyim bari. Şunu da kırayım bakayım. Yok. Belki arkalarında gizli bir şeyler vardır. Hem de yok, bunun da yok. Şöyle kıralım bakalım. Ha, yok. Tamam belki bazılarında vardır ama mesela şunu kırayım. Bunda kesin vardır. İnanıyorum. Yok tamamdır arkadaşlar, yokmuş. Belki olabilir diye düşündüm. O yüzden kaza var. Aha! Creeper mı gelmiş? Allah oyuna Creeper girmiş. Kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Bu galiba patlatacak beni. Ha, şimdi gel de bakayım kimi patlatıyormuş. Creeper da hangisi acaba ya? Neyse onunla da karşılaşırız bir ara. Şöyle hemencik bitirmeye çalışalım. Ne kadar var? Aa, az kaldı. Aa, Creeper'ı gördüm, Creeper'ı gördüm. Ondan uzak durmam lazım benim. O patlayabiliyor galiba uzakta. Şöyle hemencik şunları yiyeyim. Hop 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 Allah. Oraya gitmeyeyim Allah, buraya da gitmeyeyim. Kaç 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 kaç. Şuradan kaçalım hemencik. Tamamdır. Yemediklerim bayağı bir yemediğim şeyler varmış benim. Hop şöyle yiyeyim şunları da. Nom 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 merhabalar. Şöyle çaktırmadan yiyeyim ben bunları. Hop şöyle bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Dedikleri doğruymuş vallahi büyücünün. Hiç inanmıyordum ama bir tane hayal edeceğim. Hadi gel kırmızı seni yiyeyim. Hop yedim vallahi, gözleri kaldı. Bunların bazısı domuz galiba, bazısı inek filan. Renklere göre değişmiş. Mesela bu ne, mavi renkli ne vardı Minecraft'ın içinde bilmiyorum ki. Benim tipim de çok enteresan değil mi bu arada, baksanıza. Böyle koşan bir robotik bir şey olmuşum ben de. Tamamdır, yemediğim neler var? Şuralarda var.
Şöyle yiyelim bunları. Şurada varmış yemedikleri. Başka şöyle haritaya bakalım bir. Tam önümüzde var bir tane. Bakın bizde tam şu sarı olanı. Tamamdır, burada varmış yemediğimiz. Tamam, yiyelim. Başka? Başka yok mu? Aa, şu ilerler doluymuş. Tamam. Onları yedikten sonra bitecek galiba. Geçeceğim burayı. Belki ikinci bölümü de vardır, emin değilim. Şunları biz yiyip bitirmeye çalışalım da. Aa, bunlar da sonuncusu galiba. Hop, bitti. Aa, burası ne böyle? Aa, çok garip bir yere gelmişim. Aa, bu ne? Aa, geçti. Aa, level 2'si varmış. Ben bunu bilmiyordum. Kaça kadar oynayacağız acaba? Onu da bilmiyorum. Neyse, hemencik kaçalım biz buraya. Tamam, devam edelim. Hatta mümkünse başka karakterler de alırız. Ve onlara da bakarız. Varsa başka karakterlerimiz. Hop şöyle gidelim şunları. Tamamdır. Envanterimizde de hiçbir şey yokmuş ki bizim. Neyse, Allah. Bir dakika, bir dakika, sakin ol kırmızı adam. Gel şimdi gel, ben sana göstereyim. Gel bakalım buraya. Hop, öyle yerler, bir daha bana bulaşma. Ölürsün vallahi. Bunda da çok hızlı yiyoruz arkadaşlar. Nerede oldukları gözüküyorsa direkt onları da alabiliriz aslında. Aa, gözüküyor haritada nerede oldukları. Mesela şu sağımda var bir tane. Burada bir yerde var. Aa, işte buradaymış. Tamamdır, haritada da gözüküyor. Yiyelim bakalım şuradan bir tane. Şöyle gidelim, o pembeyi yakalayalım şimdi. Gel buraya. Aa, çilek. Gel bakalım buraya. Nyam nyam nyam, tamamdır. Bayağı iyi oldu bu. Hatta doğarsa Allah. Bir uzak duralım. Tamamdır. Bu bölümü de hızlıca bitirelim. Bence oyun 3 bölümdür vallahi. Çok eğlenceli olacak. Hayır hayır. Ölüyorduk az kalsın. İyi kaçtık vallahi, iyi yırttık. Aa! Creeper gene oyuna davet edildi ya. Ben çağırmadım. Kim çağırdı bunu? Niye geliyor oyunumuza bu ya? Şöyle hemencik gidelim şuradan. O taraftan gitmeyeceğim. Böyle şunları yiye yiye gidelim. Başka yakında hatta önümüzde meyve var. Gelin bakalım şimdi sizi bir güzel yiyeyim ben. Yiyorsa bana doğru gelsenize. Korkak tavuklar size. Şöyle hemencik alayım şunu. Hop kaçıyorlar bakın, ben böyle pekmene dönüşünce onlar kaçıyor. Bayağı iyiymişim vallahi, ben neymişim böyle. Büyücünün dediklerine de inanmasaydım az kalsın ölecektim galiba. Veya burayı bulamayacaktım. Neyse, önemli değil, önemli değil, sıkıntı yok. Büyücü adam, severiz büyücüyü. Büyücü iyi birisidir. Evet. Şöyle hemencik şunları da yemeye devam edelim. Daha bir bölüm daha var galiba ama ondan önce karakter değiştirebilirse karakter değiştireceğim. Aa, zıplaması da varmış bunun. Aa, tamamdır. Böyle var ya, herkesi yiyeceğim. Minecraft'ta normalde Pac-Man'ler saldırıyor bize ama ben şimdi Pac-Man'im, ben herkese saldırıyorum. Eğlenceliymiş. Hayır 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 hayır. Yedim vallahi, yiyemeseydim o dönüşüp beni yiyebilirdi. Şöyle az kaldı galiba, tamam. Hemencik yiyelim. Turuncu adam, şunu alayım ben şuradan. Bu arada daha hiç ölmedik galiba. Creeper'dan korkuyorum. Diğerleri sıkıntı, bakalım neymiş bu? Aa, bir dakika, patron patron bir dakika. Oo, anladım. Yakınındaki herkesi öldürüyor, sonra bir daha doğuyor. Yer miyim ben? Yemem tabii ki de. Profesyonel bir oyuncuyum ben. Tamamdır. Aa, ikiyi de geçti. Tamamdır, çok iyi. Aa, tipe bak, Yönden çok güzelim valla. Tamamdır, 3 olacak mı acaba, onu bekleyelim bari bir. Aa, buradan neymiş? Aa, şuna basalım bakalım. Aa, oyun bitti, game over diyor. Skorumuz 2000'miş. Tamam, ne yapalım? FFF yapayım bunları. Garip bir şeyler sallayayım böyle, kaydedeyim bakalım. Oo, burası da ne böyle? Aa, karakter seçebiliyoruz. Aa, bu var. Başka da yok galiba. Ben bunu olacağım o zaman. Aa, bakın bana şimdi. Allah. Çok tatlıyım vallahi. Zıplama animasyonuma bakın arkadaşlar. Bayağı iyiymişim ben. Buradan neymiş? Aa, buradan bölüm seçebiliyoruz galiba. 2'yi geçmişiz. 3'ü geçememişiz. Burada ne varmış ona bakalım. Power Bullet yazıyor. Aa, buradan özel güç seçebiliyoruz artık. Buz yapabiliyoruz bir şey olduğumuzda. Burası neymiş? Buraya da bakalım bir. Kıralım bakalım. Aa, başka dünyalara açıldı burası da. Oy, bayağı iyiymiş. Burada da başka şeyler varmış. İyiymiş burada. Aa, buradan anahtar bulabiliyormuşuz. Anahtarlarla galiba başka dünyaları açacağız. Aa, bakın bu iyiymiş. Bu özellik beğendim. Burayı kıramıyoruz ama. Aa, anahtarlar da burayı açıyormuş. Tamamdır, anladım. Bayağı iyiymiş bu. Duvarları kırarsan da anahtarlar bulursun diyor. Tamam, güzelmiş. Bölümde oynasak mı ne dersiniz? Yoksa direkt kendi dünyamıza mı dönsek? En iyisi kendi dünyamıza dönelim. Burası eğlenceliymiş abi, de buraya bakalım. Ondan sonra dönelim. Burada ne varmış? Aa, bu ne? Ne diyor? P'ye bastı bakayım, ne bu? Spawn point bilmem ne diyor. Tamamdır. Ne yapacağız burada? Aa, bize bloklar verdi. Aa, çok enteresan. Aa, galiba burada kendi oyunumuzu mu yaratıyoruz? Galiba böyle kendi oyunumuzu yaratacağız. Tamamdır. Şimdi play diyelim bakalım ne olacak. Play dedik. Aa, kendi dünyamızı yaratabiliyormuşuz. Neyse arkadaşlar. Aa, yarattım vallahi kendi dünyamdayım bakın. Buralar hep boş. Evet, çok iyiymiş bu. Kaçmam lazım, hepsi yanımda. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video gelsin. Bu videodan da bir like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.
Didn't even get to cross.